Herkese merhaba, adım Helin İlcek, kütüphaneci ve arşivciyim. Bellek Kadıköy ekibinde de gönüllüyüm. Bu hafta Bellek Kadıköy ekibinin hazırlamış olduğu kitap kataloğu hakkında bir, bir, bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Öncelikle bu kitap kataloğu Kadıköy ki kitaplarını, bütününü kapsayan üç yüz yirmiden fazla kaynaktan oluşuyor. Bu Kadıköy kitaplarının hazırlanmasında Demiralp Serezli, Erdal Tunçok, Nurettin Ediz, Arif Atılgan, Ayşe Onat gibi birçok önemli isim bulunuyor. Gerçekten derli toplu bir çalışma olması sebebiyle bence oldukça önemli bir iş. Çünkü oldukça dağınık halde bulunan, farklı kütüphanelerde, farklı evlerde hatta insanların kendi kişisel arşivlerinde bu bulunan kaynakların toplanmasıyla oluşturulmuş. E, tabii Kadıköy kitapları da dendiğinde e, bu işin A B C'si olan bir takım isimler var. İşte C, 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 Celal Esat, Müfit Ekdal, Arif Atılgan, B, B, Bedi Şehsuvaroğlu, Adnan Giz, işte Nalan Türkmen gibi. Bunlar en temel e, Ka, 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 Kadıköy tarihi, arkeolojisi, kültür, sanat e, ki, ki kitapları hazırlamış insanlar. E, bu Kadıköy kitaplarındaki tabii en e, önemli kaynaklar da bu insanların ama e, şöyle bir dört e, kategoriye ayrılmış durumda. E, doğal çevre, mimari, e, kültürel çevre ve sosyal çevre olarak. E, dört parça halinde aslında biz bu e, kataloğu görüyoruz. E, bunun içinde Mimarlar Odası'nın çeşitli rehberleri ve kitapları yer alıyor. E, mimari evler, çeşmeler e, ve bir sürü bina ve bu binaların tarihiyle ilgili kitaplar yer alıyor. E, kültürel zaten en zengin alan bence kültürel çevreyle ilgili olan kitaplar. Sonrasında en zengin olan bana kalırsa sosyal çevreyle ilgili olan kitaplar. Çok fazla anı, hatıra, günlük, şiir, E, ve işte sözlü tarih aslında hani bir yerlerde bulunması çok zor olan ça, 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 çalışmalar da mevcut. E, aile arşivlerinden hazırlanmış kaynaklar mevcut. E, Vi, e, Vitol ailesi gibi. E, Pervititch haritalarından tramvaylar, kartpostallar, e, bir takım S T K'lara ait ve bunların tarihine ait e, ki, kitaplar da var. Ha, o, oldukça zengin olduğunu söyleyebilirim bu kataloğun. Yani bir kütüphaneci olarak şunu da e, söylemem doğru olacaktır. Bunların hepsinin bir yerde, yani bir kütüphane gibi bir yerde olmasının aslında hiç imkanı yok. Bu açıdan çok kıymetli. Ee, insanların kişisel e, ki e, kitaplıklarında ne, ne, neler olduğunun bilgisini e, bilmiyoruz. O yüzden e, bu, bu, bu katalogda e, hangi ki, ki, ki kitap kimin evinde ve nasıl faydalanabilirsiniz? Aslında bunların da bilgisinin olması e, bence bu e, e, kataloğun en güzel tarafı. E, bu, bu e, böyle bir e, işin hazırlanmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.